Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu konuşmamız artık rutine bağlandı elhamdülillah. 3 aydan beri hemen hemen hem canlı yayınlar olsun hem normal videolarımız olsun. Alıştık karşınızda olmaya. Ramazan'dan sonra bu videoları bir dinlendireceğiz. Yüzümüzü dinlendireceğiz, sizi dinlendireceğiz. Sonra ne olur bilmiyorum. Rabbim hepinizden razı olsun, muhafaza etsin inşallah. Şimdi Elifba derslerimizden bugünkü dersimizin adı cezim. Cezim ne yapar biliyor musun arkadaşlar? Önceki harfi kendisine bağlar. Bir de şeddesi var, o daha farklı okunacak. Bugünkü dersimizin adı kıymetli arkadaşlar, şuraya yazıyorum. Cezimin yazılışı şudur. Minik bir sıfır gibi düşünün. Önceki harfi kendisine bağlar. Bu kadar. Başka tarifi yok. Hareke değildir bu yani. Cezimin olduğu harf sakin harftir. Mesela şunu şöyle çizelim. Hemen derse geçelim arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bir misallendirelim. Buna hareke koymayacağım. Özellikle cezim koyacağım çünkü. Şu ne arkadaşlar? Elif'in üzerindeki üstün. E. Nun'da da üstün olsaydı N diye okuyacaktın. E, N diye okuyacaktık. Doğru mu? E, N. Yani N'de bir sesli harf var. Türkçedeki ifadeyle. Ya E, ya A, ya U ya da İ. Bunlardan bir tanesi varsa o harekedir. Ama cezimde arkadaşlar, cezimde hareke yok. Bu harfi sabit kılıyor. Kendisine bağlıyor, duruyor. Eğer üstünlü olsaydı nasıl okuyacaktık? E, N olarak. Değil mi? Şu E değil miydi? E'ydi. Burada üstün olsaydı, şurada da üstün olsaydı onu da N diye okuyacaktım. E, N'ydi bu. Ama şimdi cezim geldiği için E'yi N'ye bağla ve dur. Daha N'yi okuma. N şeklinde. Buyurun arkadaşlar, bu iptal. N. Bir tane daha misal veriyorum. E'yi V'ye bağlayınca ev. Vav'da üstün değil de, cezim değil de üstün olsaydı arkadaşlar, Vav'da üstün olsaydı E, V diye okuyacaktın. E, V. Ya da esre olsaydı E, V diye okuyacaktın. Ötürü olsaydı E, V diye okuyacaktın. Hep bir takı almış olacaktı vav harfi, değil mi? Yani şöyle ya E, V, ya E, V, ya E, V.
Bunlar biliyorsunuz ötrenin okunuşu, esrenin okunuşu, üstünün okunuşu. Bu da ötrenin okunuşu arkadaşlar. İlla bir takı alacaktı. Üzerinde şayet bu üstün esre ötreden hangisi varsa onun okunuşuyla beraber okuyacaktık. Ama cezimde öyle bir şey yok. İptal. Cezimde arkadaşlar şunlar iptal. Sadece ev diye okuyacaksın. Ya da bu üstün değil de ötüre ise üv diye okuyacaksın. Hemen yapalım onu da. Vava, Elif'e ötüre gelmiş. Vava'da cezim gelmiş. Ne demiştik? Ötre, vav'ın biraz minyatürüdür. Bakın arkadaşlar, bu ötre, bu da vav. Benziyor değil mi birbirine? Benziyor değil, aynı neredeyse. O yüzden karıştırmayalım. Yani hoca Elif'in üzerine vav'ı niye koydun demeyin yani. Bu ötre, Elif'in ötresi bunu okutmaya yarıyor. Yani şu Elif'te hangi hareke varsa arkadaşlar onunla bağlayacaksın. Burada ötre var, ü diye bağladın. Demin ne vardı? E demiştik, ev diye bağlamıştık. Burada ötre değil de esre olursa iv diye bağlayacaksın. Ne demekmiş cezim? Bir önceki harfi kendisine bağlardı. Evet arkadaşlar. Misallerimize başlayalım. E'yi M'ye bağlayalım şimdi. E'yi M'ye bağlayalım. Bağlayın. Siz bağlayın. Hareket yok M'de ama. M bu kadar. Sakin bir harf arkadaşlar. Evet. Sakin bir harf. Şu yukarıdan başlıyorum. Tahtayı biraz teferruatlı kullanalım. Buyurun arkadaşlar. Esre Elif'e ait. Esre ile beraber vuruyorsunuz nuna. İn, in. Tamam mı arkadaşlar? Evet. M harfi yapıyorum. Ve nun harfi yapıyorum. M'yi nuna bağla. Ya da vur tabiri caizse. Min. Bu esre değil de üstün olsaydı men. Bunlar değil. İkisi de değil. Ötürü olsaydı arkadaşlar. Mün. Önceki harf veya hareke hiç önemli değil. Neyse onu okuyacaksın zaten. Maksat burada cezimin ne olduğunu anlayabilmek. Cezimi gördüğün harf mutlaka kendisinden önce bir harf kendisine bağlanır. Cezim sakindir yani. Tamam mı arkadaşlar? Hareke değildir aslında. Hareke bizim üstün esre ötüre, iki üstün iki esre iki ötüredir arkadaşlar. Tamam mı? Peki Rabbim razı olsun inşallah. Şimdi şöyle bir misal vereceğim. Buna dikkatle bakmanızı istiyorum kıymetli arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Bir, şimdi bunu tutup da hoca buraya ötürü yaptı demeyin bana. Bu cezimdir. Bir, bakın şöyle kapattım. Şunu da kapattım. B, B'nin yanındaki elif. Elif bağlanacak şimdi nuna. B, N, E'yi nuna bağladık, durduk. Ene, enü, eni olarak okumadık. B, N şeklinde bağladık arkadaşlar. Evet, devam edelim. Z'yi K'ya bağlayalım arkadaşlar. Bunu ötüreyle bağlamış, biz de ötüreyle bağlayalım. Z'yü K'ya bağla. Z, U ama ince harfse bozma. Peltek harfse bozma. Okunuşları asla değiştirme. Yani bir kelimenin içinde hem ince harf hem kalın harf varsa aman ha dikkat. İnceyi ince gibi okuyun, kalını kalın gibi okuyun. Lütfen ve kelemen. İnce okuyacağım diye kalını da inceltme. Bir. Kalın okuyacağım diye de inceyi kalınlaştırma. Çok görüyoruz yani. Âmener Rasulü diyor adam. Rasulü. Benim adımı misal alın arkadaşlar. Benim adım Yusuf. Yusuf. Yusu derken su. Ne çıkıyor ağzınızdan? Yusuf derken ne çıkıyor ağzınızdan? Sat mı çıkıyor, sin mi çıkıyor? Sat çıkıyor. Niye? U koyuyorsunuz. Değil mi? Y'ye de U koydun, Sat'a da U koydun. Ama benim ismim Yusuf değil Arapça yazılışta. Yusuf. Tabii Türkçe'de farklı algılanıyor, ayrı konu. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Yani bizim Türkçe'de bile kullandığımız kalınları Arapçada yanlış kullanıyoruz yani. Dolayısıyla âmener Rasulü değildir. Âmener Rasulü'dür o. Dolayısıyla arkadaşlar mesela bir tane daha misal vereyim. Min ba'di iken adam şöyle okuyabiliyor. Min ba'di. Arkadaşlar Arapçada ba yok. B var. B'den sonra ayn varsa B'yi B gibi çıkart, aynı ayn gibi çıkart. Niye birbirinin hakkına giriyorsun? Girmeyin. Tövbe estağfurullah. Şimdi bugün dün bir izleyicimiz yazmış. Hocam diyor kaşlarını çok çatıyorsun ondan korkuyorum diyor, değil mi arkadaşlar? Ders ortamında öyle akıyor gidiyor. Ben normalde çatık kaşlı bir adam değilim. Makara muhabbetimdir yani. Benimle arkadaşlık yapılır. Ondan sonra ama lakin ders ortamında bazen böyle kayabiliyor. Hakkınızı helal edin. Burada bir emek var. Emeğe saygı istiyorum. Harfler saygı istiyor. Ben değil. Aynı saygısızlık yapmayın. B'ye saygısızlık yapmayın. İşin kolayına kaçmayın. Min ba'dihim, min ba'dihim. Benim kafamı kessen B'ye ba demem. Niye? Yerleştirmişim onu o şekilde. Sen de böyle yerleştirmen lazım. Arkadaşlar. Bak görüyor musun nasıl fırçaya döndü iş?
Güya cezim dersi yapıyorduk. Evet arkadaşlar, nerede kaldık? Şimdi benim takıntım var. Harflerin bozulmasına ben takılıyorum. Gerçekten takılıyorum. Şimdi şu kafı çıkartacağız diye ince olan Z'yi kalın okuma. Zuk deme yani. Z'yi Z gibi çıkarsana. Z'nin hakkını niye yiyorsun yani? Veya bir sonrakinde de işte kalını ince söylüyorsun. İnceyi kalın söylüyorsun. Söyleme. Kalın kalın harftir, ince ince harftir arkadaşlar. Lütfen. Tamam. Nasıl okuyacağız şimdi? Z'de ötre var. Kafta cezim var. Z'yi ince olarak kafa bağla. Z'yi ince ve peltek olarak kafa bağla. Duyamadım. Z'u değil mi? Z'u dedikten sonra kafa ne ötre, ne esre, ne üstün koymadım. Z'u dedim, durdum. Ötesi yok çünkü. Bu harf, bu hareket, yani şu cezim, hareket bile demiyorum. Çünkü sakin olduğu için o harfin sonlandığını gösteriyor. Z'u, en, ev, lem, len şeklinde. Cezim bu işmiş değil mi arkadaşlar? Peki. Ha, geldi misal. Demin kızdığımız misal geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi adam bunu okurken bakın B'yi A'ya bağlayacağız şimdi. Önce dersimizi yapalım, sonra ne demek istediğimi anlatacağım. B'yi A'ya bağlattırıyor burada değil mi? B'yi A'ya bağlattırıyor bize. Hangisi bağlattırıyor? Bugünkü dersimiz olan cezim bağlattırıyor değil mi? B, D'yi ayrı okuyorsun. Şimdi gelelim biraz önceki konuya. Şimdi şu aynı çıkartacağım diye ayna B'den hazırlık yapma. Ba'di deme. Şu harf ba değil. Kalın olması lazımdı ba demen için. Biz bunu kalınların içinden saydık mı? Hayır, saymadık. B dedik buna, ince harf dedik. O zaman sen hangi hakla ba diyorsun? Veya diyeceksin. Diyeceksen deme, bak uyarıyorum önden. Min ba'di. Min yok gerçi burada. B'yi ince çıkartıyorsun. Aynı kalın. B, B, bakın duyun beni. B, B görüyor musunuz? Ba demiyorum. B, D. B incedir. Aynı kalın harftir arkadaşlar. Aman dikkat. Peki. Keyfe. Nereye yazayım onu? Onu şuraya yazayım. Kaç dakikamız var? Tamam. Buyurun arkadaşlar. Size Keyfe yazısı. K'nin harekesi üstün. Y'ninki cezim. F'ninki üstün. Y'yi, K'yi Y'ye bağlayan hangisi burada? Cezim. Bugünkü dersimiz olan cezim. K'yi Y'ye bağlıyor. Değil mi arkadaşlar? K, sonra F'yi ayrı okuyorsun. F şeklinde. S, F yapalım. Hemen peşine S, F'yi misal vermiş.
Biz de aynı misallerden gidelim arkadaşlar. Sevfe. S'yi vava bağla diyor cezim. Cezimi gördüğün zaman bileceksin ki önceki harf sonraki harfe bağlanacak. Sevfe. Sevfe şeklinde. Bir tane daha misal verelim. K'yı arkadaşlar D'ye bağlıyoruz. K'yı D'ye bağlıyoruz. K'dı, K'dı. Bunu da T yapmayın. Kat demeyin. K'dı. Bu kalkale harflerinden, patlaması gereken harflerden arkadaşlar. Onlar şunlardır. Şuraya bir hatırlatma babından. Şu kaf, şu t, şu b, şu cim, şu dal. Bunu kısaca arkadaşlar, bunu ezberlerseniz çok faydasını görürsünüz. Kutbi cedin diyoruz. Kutbi cedin. Şu 5 tane harf arkadaşlar kalkale harflerindendir. Şu 5 tane harf kalkale harflerindendir. Bunlar mutlaka patlatarak okutulmalı. Aksi halde hep kayar bir yere. C, Ç'ye kayar. Efendim D, T'ye kayar. B, P'ye kayar. Hakkını vermezsiniz, patlatmazsınız. O yüzden burada durmak istedim özellikle bu misali verdim. Şu D harfi de arkadaşlar kalkale harflerinden bir tanesi. Bakın Kut, bi, cedin 5 tane olduğunu gösteren bir ufak bir beyittir. Bunu ezberleyin inşallah. Kaf harfini D'ye bağlarken D'yi mutlaka patlat. Kadı, kadı, kat dersen bakın kaydı bir yere harf. D, T'ye kaydı arkadaşlar. Onu yapmayalım inşallah. Evet. Kün diyeceğim şimdi arkadaşlar. Kün harfini K harfi ötüre. Bunu okuyabilir misin şu anda? Şu neyi nasıl okuyacağız arkadaşlar? Şu neyi nasıl okuyacağız? Okuyamayız. Üstün esre ötüre yok. İki üstün iki esre iki ötüre de yok. Cezim de yok. Tamam mı? Şedde olsa da okuyamazsın bunu. Şeddeden sonra bir harf gerekiyor çünkü. Bir dahaki ders o. Bunda mutlaka bir tane olmalı. Biz bugünkü dersimiz olan cezimi koyuyoruz. Q harfini nun harfine kün olarak bağlıyoruz arkadaşlar. Peki biraz misalleri büyütelim mi arkadaşlar? İki tane misal vereceğim şimdi. K, N, küntüm. Evet arkadaşlar. Küntüm. Buyurun. K'yi nuna bağla. Bağla hemen. Q'yu nuna bağla. Kün.
Tü'yü mime bağla. Tü'yü mime bağla. Tüm. M'den sonra bir takı verme. A, E, I takılarından birini verme. Küntüm. Küntüm. İki kelimeliydi değil mi bu? Şöyle iki tane kelime daha önce tek tek veriyorduk. Birleştik şimdi bakın. Uzattık cümleyi. Küntüm. Burada bağlama işi yapan hangisi arkadaşlar? Bugünkü dersimiz olan cezim. Küçük bir yuvarlak veya bir sıfıra benzeyen rumuzla işaretleniyor demiştik. Keydehüm yazıyorum arkadaşlar. Keydehüm. Buyurun. Key, key dediğim anda cezimin Y harfinde olduğunu anlamanız lazım burada. Evet, burada hangisinde arkadaşlar? Burada hangisinde? Mimde. Yani cezim önceki harfi sonraki harfe bağla diyor. Emir veriyor. Gel bana bağlan diyor. Şeddesi var bir de bunun. Önce bağlayacak, sonra bir daha okuyacak. O bundan daha kolay arkadaşlar. Keydehüm. Evet, birkaç tane daha misalle bitirelim inşallah arkadaşlar müsaadenizle. Lem te'alem. Üç cezimli göstereceğim şimdi. Nereye yazayım? Onu da şuraya yazıyorum. Arkadaşlar. Lem te' Evet. Bakın arkadaşlar. Üç tane cezim yaptım burada. Şu kırmızıyla işaretleyeyim. Bakın şu birinci cezim, şu ikinci cezim, şu üçüncü cezim. Yani burada bağlanan üç tane harf var demek. L'yi M'ye bağlayacaksın arkadaşlar. Şu yuvarlak için alayım da şimdi yeni açanlar karıştırmasınlar. Evet, şu yuvarlak içindekiler cezim. L'yi M'ye bağla, lem. T'yi A'ya bağla. Geleceğim şimdi buna. İnce harf kalın meselesi var diye. T bağladık. L'yi M'ye bağla, lem. Şimdi arkadaşlar aynı çıkartamam belki diye önden hazırlık yaparsan şuradaki T harfini Ta'ya çevirirsin. Nasıl yaparsın biliyor musun? Farkında bile olmazsın. Bunu not olarak alın, bir tarafa koyun. Ta'lem dersin. Lem ta'lem, lem ta'lem. Ta değil ki. Ta başka bir harf yani. Ta'yı buraya bu derste hiç yazmadık. T, Z var ya o. Buraya kaydırma bunu. T'yi ince söyle, aynı kalın söyle. Ta'lem şeklinde arkadaşlar. Evet. Son iki misalle bitirelim. Bunu da kırmızı yazalım madem elimizde kırmızı kalemimiz var. Lem yüşrik. Üç tane arkadaşlar. Bakın.
Yüş, rik. Buyurun. Kıymetli arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Bunu kırmızı yazdığımızdan dolayı cezimlerini maviyle yazayım arkadaşlar. Kalem düşüyor. L'yi M'ye hangisi bağladı? Maviyle yazdığım cezim bağladı. Y'yu Ş'ye hangisi bağlayacak? Maviyle yazdığım bağladı. R'yi K'ye hangisi bağladı? Maviyle yazdığım cezim bağladı. Okuyalım. Lem, yüş, rik. Lem, yüş, rik. Evet. Şuraya küçük bir misal daha vereyim arkadaşlar. Bitirelim. Küçük bir misal. Ye, kul. Verdik mi? Vermedik. Bitiriyorum bununla. Ye, kul diyorum arkadaşlar ve dersi bitiriyorum. Ye, noktalarını orada koyalım. Ye, ku. Ye, ku. Gerek yok ona, tamam. Ye, ku. Bitiriyoruz zaten. Nasıl okuyacağız bunu? Lam'ı okuyabilir misin burada lam'ı? Lam'da şu anda hiçbir hareket yapamazsınız. Hareket yok çünkü. Okumamız için buraya bir tane cezim gelmesi lazım. Ya da üstüne öteden bir tanesi gelmesi lazım. Okuyalım. Y, Ku, L bağla, kul. Bakın o misal burada da geldi. Kaf kalın, lamı kalın okuma. Kul deme, kul. Türkçe'de biz kul diyoruz ya, o değil bu. Ku'yu kalın oku, L'yi ince oku. Okuyalım bir deneyelim. Ul, ul, ye kul, ye kul şeklinde kaf kalın, lam ince okunacak arkadaşlar. Peki dersimiz burada bitti arkadaşlar. Cezimi ben bir daha tarif edeyim müsaadenizle. Cezim kendinden önceki harfi kendine bağlar. O harfi bir daha da okutmaz. Cezimin tarifi budur, bitti. Tahtada misalleri de vermeye çalıştık. Aman ha, bunları bağlarken demin de ısrarla birkaç kere üstünde durmaya çalıştık. Kalın harfleri kalın okuyun, inceleri ince, peltekleri peltek, diğerleri düz okuyun arkadaşlar. Rabbim hepinizden razı olsun. Sürçülisan ettiysem kendi adıma ben hakkınızı helal edin diyorum. Özür diliyorum. Siz de hakkınızı helal edin inşallah. Benim size hakkım %100 peşinen helal. Yani şunu şart koşmak istemiyorum. Öğrenmeyenlere helal etmiyorum gibi şart koşmak istemiyorum. Hepinize helal. Ama bakın biz buraya yüreğimizi koyduk. Gönlümüzü koyduk. Bu sahne arkasını bir anlatsam size nasıl Allah zorlukları bize aştırmaya çalışıyor. Yılmadan, mücadele etmeden buralara geliyoruz. Ramazan ayında şu an oruçluyuz. İftara şu an yarım saat var arkadaşlar.
Bu ders özel çekimlerden bir tanesi. Onu da söyleyeyim. Teknik konularda bazı sıkıntılar yaşadık ilk derslerde biliyorsunuz. 3 ay önce oldu başlayalı. Ama ben gayret etmenizi istiyorum arkadaşlar. Olmuyor diye bir şey yok. 83 yaşında bir amca ki bunu öğrendi. Beni aradı ağlayarak elini öperim senin dedi. Ben onun elini öptüm ve ben ağlamaya başladım. Bunu bana Allah niye gösterdi, yaşattı biliyor musun arkadaşlar? Kulum bana diyor. Olmuyor diyenlere inanma. Ben oldurtturdum diyor. O 83 yaşındaki amcanın da bir ton derdi vardı kafasında belki. Ama öğrendi. Öğrenemiyorumu ben asla kabul etmiyorum. Çok yazıyorsunuz bana. Hepinize tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Şahitsiniz, dönmediğim hiç yok. Arkadaşlar, bir damla mermeri bile deler. Öğrenemiyorum diyen adama ben inanmıyorum. Öğrenmek istemiyor. Öğrenmek istemiyorsun. Yoksa öğrenmek isteyip de becerdiğimiz nelerimiz var bizim? Saysam şimdi gırla kıyamet kopar. Arkadaşlar öğrenin, okuyun, son nefesinizde Kur'an'la gidin. Bakın Ramazan ayındayız. Ramazan Kur'an demek, mukabele demek orucun yanında. Değil mi? Şimdi Ramazan'da, seneye Ramazan'da ben bu dersi takip eden herkesten bir tane mukabele okumasını isteyeceğim. Ve tek tek bana da mesaj atmalarını isteyeceğim. Mukabeleye başladınız mı diye. Olur seneye. Oho. Seneye kadar Allah'ın izniyle bir sayfayı siz 2 dakikada okur duruma geleceksiniz. Gelmenizi istiyorum. Hakkınızı helal edin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.